Herkese selam, herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere sütlü tatlılardan spangule yapacağım. Bu tatlı çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Sütlü tatlı sevenlerin yapması gereken bir tatlı, hafif bir tatlı. Şimdi tatlımızın malzemelerine geçelim isterseniz. Burada 5 su bardağı sütümüz var. Burada 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı un var. Bunu tatlımızın içine koyuyoruz. Burada 5 kaşık şeker var. Bunu da böyle tatlımızın içine koyuyoruz. Burada bir tane yumurtanın sarısı var. Bu sarısını da tatlımızın içine koyuyoruz. Bunu şimdi güzelce topakları geçene kadar karıştırıyorum. Sonra ocakta muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişireceğim. Sonra damla çikolatası yarım su bardağı. Bir de bu tatlıyı yapmadan önce 200 mililitrelik böyle bir bardağa soğuk su da koyup buzluğa koyarsanız tatlımız piştikten, muhallebi kıvamına geldikten sonra o soğuk suyu ve damla çikolatasını tatlımıza ekleyeceğiz ve daha da lezzetlendireceğiz. Şimdi ben bunu ocakta pişireyim. Evet, spanglem muhallebi kıvamına geldi. Bu katılı geldikten sonra 2 dakika falan daha karıştırdım ocakta, kısık ateşte. Şimdi yarım bardak damla çikolatayı koyuyorum. Bunun erimesini bekliyorum. Şimdi dolapta buzluğunda soğuttuğum bir bardak suyumu koyacağım ve karıştıracağım. Muhallebimle su güzelce birbirine girecek.
Özelliği buradaki bir bardak soğuk suyun ona koymak güzel bir kıvam veriyor. Evet, karıştırdım. Kıvam böyle akıcı bir kıvamı var. Şimdi ben bunları kaselerime dolduracağım. Evet, kaselere boşalttım spangulemi. Şimdi üzerlerini süsleyelim. Ben Hindistan cevizi kullandım. Siz ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Şimdi bunların üzerine de birer tane vişne koyacağım. Evet, benim spangulelerim hazır. Bize afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı sosyal platformda yayarsanız beni desteklemiş olursunuz. Evet, spangulelerimiz bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.